Şimdi açık kanal düzeneğinde deney yapacağız. Öncelikle düzeneğimizi bir tanıyalım. Bu şekilde bir besleme tankımız var. Suyu alıp depolamak için kullanacağız. İçerisinde şu şekilde bir üçgen savağımız var. Sistemi açıp kapatmak için ana şalterimiz. Suyu besleme tankından alıp istediğimiz debi ayarına getirebilmek için valfimiz ve pompa sistemimiz var. Bu şekilde 8 metre uzunluğunda bir kanalımız var. Debi değerlerini ölçebilmemiz için debimetremiz ve derinlik ölçerimiz var. İçerisinde farklı deneylerde kullanabileceğimiz değişik eşiklerimiz var. Deney düzenimiz bu şekilde. Açık kanal düzeneğinde deney yaparken dikkat edeceğimiz unsurlar: birincisi, deponun su ile dolu olup olmadığı kontrol edilir. İkincisi, sigorta kutusunda şalterin sıfır konumundan bir konumuna alınması gereklidir. Üçüncüsü, su seviyesini ayarlamak için kanal altındaki pompanın çıkış vanası sağa veya sola doğru çevrilir. Şimdi deneyimize başlarken öncelikle besleme tankını dolduruyoruz. Yeterli bir yüksekliğe geldikten sonra pompamızı aktif hale getirmek için ana şalteri sıfır konumundan bir konumuna getiriyoruz. Daha sonra debi ayarımızı yaptıktan sonra suyun gelmesini bekliyoruz. Eşiğin boyutlarını ölçtükten sonra eşiği kanalın içerisine yerleştiriyoruz ve biraz bekliyoruz. Hava kabarcıkları gidene kadar bekleyeceğiz. Ve daha sonra su seviyelerini ölçmeye başlayacağız.
Öncelikle aletimizi düz konuma getirip tabana dayayıp sıfırlama yapıyoruz. Daha sonra su seviyesinin yüksekliği için bu şekilde su seviyesinin değdiği noktayı ölçüyoruz. 55 milimetre. Şimdi bunu 8 metrelik kanalımız için 80 santim 80 santim bölüp 10 noktadan ayrı değer alarak okuyacağız.